Eğer ki kanalıma abone olursanız, bu YouTube'a girerseniz, kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız Minecraft'ta yeni server açmayı düşünüyorum arkadaşlar. O server'a hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Yani bir sene sonra, yani 1-2 ay sonra o server açmayı düşünüyorum. Yani Tuğra Skywars server açmayı düşünüyorum. Tuğralican.com seviyesi server'ı. Bir ay sonra hepinizi serverda bekliyorum. Bu YouTube işaretini de gösteriyorum. Çünkü siz abone olun da anlayın. Abone olursanız YouTube'da yani Skywars server'ı yapmayı düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, sürpriz bu kadardı. Bir dahaki çekilişlerde görüşmek üzere. Yani o serverda çekilişlere de katılabilirsiniz. Hatta benimle de konuşabilirsiniz. Bütün Ilıcanlar videoyu beğenin ve like atın. Neyse, uyarımız bu kadardı arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olun. Sonra da Skywars serverımızı açmaya çalışacağım. Tuğra Ilıcan Oynanet.com serverımız açılacak. Adı Tuğra Ilıcan Oynanet.com serverı. Hepinizi o serverda bekliyorum. Şaka yaptım. Adı Tuğra Skywars oyun. Oyna Skywars Tuğra Ilıcan net diye bir server yapmayı düşünüyorum. Hepinizi o serverda bekliyorum. O zaman hoşçakalın.